Onur merhaba.
Merhaba Elif.
Bugün gönüllülük üzerine konuşalım seninle. İkimiz de uzun yıllardır farklı sivil toplum kuruluşlarında gönüllülük yapıyoruz. Şöyle aslında bizim tanışma hikayemiz de bir gönüllülüğe dayanıyor. Senin 23 yıllık bir gönüllülük geçmişin var. Benim 10 yıllık bir geçmişim bulunuyor. Bundan yıllar önce ben bir sivil toplum kuruluşuna gittiğimde, gönüllü olmak için gittiğimde sen de orada bize, yani gönüllülere gönüllü eğitmenliği yapıyordun. Tanışmamız bu şekilde olmuştu.
Evet Elif, zaman ne kadar da çabuk geçiyor. O ilk günü, ilk eğitimimizi daha dün gibi hatırlıyorum.
Hı hı, evet, çok hızlı geçiyor. Bir de bugün aslında neler yapacağımızdan bahsedelim biraz. Gönüllülük üzerine konuşacağız ama detaylar nelerdir? Bir onlardan bahsedelim. İlk önce gönüllülük nedir? Bunun hakkında konuşalım. Sonrasında Türkiye'de, dünyada gönüllülüğün durumu ne? Çok kısaca ondan bahsedebiliriz. Neden gönüllü olmalıyız? Bunlardan bahsedebiliriz ve gönüllü olmak için alanlarımız nelerdir? Yani STK'ya gideceğiz ama orada nasıl gönüllülükler yapabiliriz? Bizim alanlarımız nelerdir? Biraz bunlardan bahsedip sonra şekillendirelim gönüllülük konuşmasını, olur mu?
Tamam, memnuniyetle.
Tamamdır. Şimdi Onur, sen 23 senedir gönüllülük yapıyorsun. Ne düşünüyorsun gönüllülük hakkında? Sana ne çağrıştırıyor?
Elif, gönüllülük adı üstünde gönül işi. Yani insanın içinden, kalpten gelerek yaptığı bir şey. Hepimiz gündelik hayatta birçok sorunla karşılaşıyoruz. İnsanla, doğayla, çevreyle ya da hayvanlarla ilgili. Gönüllü aslında bu sorunlara kayıtsız kalmayan, kalamayan, söylenmek yerine kendi zamanından ödün verip bir karşılık beklemeden harekete geçen kişidir diyebiliriz. Birleşmiş Milletler de bir gönüllülük tanımı yapmış. Birleşmiş Milletler'e göre bireyin kendi özgür iradesiyle ve maddiyata dayanmayan bir motivasyonla yakın çevre ve ailesi dışındaki tüm canlıların yararı için gerçekleştirdiği faaliyetler olarak tanımlıyor. Yani bir cümleyle özetlersek bir işi yapmayı hiçbir yükümlülüğü yokken isteyerek üstlenen kişi diyebiliriz.
Hı hı. Ben de buna ek olarak aslında sana ek olarak şeyi söylemek istiyorum. Gönüllülük bazen boş zaman değerlendirmesi olarak geçiyor. Aslında çok yanlış bir algı. Aslında bizim hayatımızda var olan zamanımızı böyle ayrıca bir alan yaratıp gönüllülüğü o alanda yapmamız gerekiyor. Bunun için sorumluluk harcama, yani sorumluluk sahibi olmamız gerekiyor. Bunu sürdürebilir kılmamız gerekiyor. Onun dışında bunun için zaman ve çaba sarf etmemiz gerekiyor. Aslında hani boş zamanı değerlendirecek bir durum değil kesinlikle. Ve aslında buradan da şeye bağlamak istiyorum. Şimdi Dünya Gönüllülük Endeksi diye bir araştırma yapılıyor. Dünya Gönüllülük Endeksi bir araştırma yapıyor.
Hı hı.
Bu araştırmaya 135 ülke katılıyor ve Türkiye gönüllülük katılımı oranın, yani gönüllülük katılım anlamında 132. sırada yer alıyor. Şimdi bir de dünya genelinde bir araştırma yapılıyor. Yine gönüllülük oranlarıyla ilgili bu araştırma. O araştırmada da Türkiye, şimdi dünya genelinde gelişmiş ülkelere bakarsak %50'lerdeyken gönüllülüğe katılım oranı Türkiye'nin oranı %6'da kalıyor. Yani bizim de burada aslında gönüllüler olarak yapacağımız şey, yapmamız gereken şey insanlara biraz gönüllülük hakkında bilgi vermek, onların farkındalığını sağlamak.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü bunu yaparsak birçok canlıya, birçok insana yardımcı olabiliriz.
Hı hı.
Daha fazla katkı sağlayabiliriz.
Hı hı.
Ve ayrıca aslında biz bunu yapacağız.
Hı hı. Hı hı.
İnsanlara farkındalık sağlayacağız ama insanlar neden gönüllü olsunlar? Yani neden gönüllü olmayı seçsinler? Bunun için nedenler nelerdir? Biraz bahsetmek ister misin?
Çok güzel bir soru. İçimizden geldiği için. Yani benim içimden geliyor. Ben bu sebeple gönüllüyüm. Elif, aslında bu sorunun o kadar çok cevabı var ki. Toplumun farklı kesimlerinden rengarenk insanlarla bir araya gelmek için. Bunlar bir hedefi olan, tutku dolu, ilham veren insanlar. Her şeyi devletten veya ilgili kurumlardan beklememek, taşın altına elimizi koyup işin ucundan tutmak için gönüllü olmalıyız. Bizim hepimizin doğuştan gelen farklı becerileri, farklı yetenekleri var. Sosyal alandaki tüm bu becerilerimizi keşfetmek için ya da çevremizde gördüğümüz sorunları bir süper kahraman gelip çözmeyecek. Bunu beklemek yerine konfor alanımızdan çıkıp sınırlarımızı zorlayarak kendi süper güçlerimizi çocukların, gençlerin, yaşlıların ve diğer tüm canlıların yararlarına kullanmak için gönüllü olabiliriz. Dediğim gibi kişiden kişiye değişen burada birçok sebep sıralayabiliriz. Ben sana şunu soracağım Elif. Bu süper güçleri nasıl kullanalım? Bunları hangi alanlarda değerlendirebiliriz? Gönüllü olmak için ne yapmamız lazım? Ve sonrasındaki süreçler neler? Bizlere bu konuda biraz bilgi verebilir misin?
Şimdi şöyle, senin de az önce bahsettiğin gibi gönüllülük dediğimiz şey, yani insanlar, her insan farklı ve her insanın gönüllülük alanı da farklı olacaktır. Çünkü bir canlıya yardım edeceksek biz ilk önce bir süper kahraman olarak kendi süper gücümüzü bulmalıyız. O nedir? Yani bir canlıya yardım edeceksek o canlı için en yüksek düzeyde nasıl yardımcı olabiliriz? Bunu bulmamız gerekiyor. Şimdi Türkiye'de de çeşitli dernekler var. Çok farklı alanlar var. Biz bu alanlarda işte çocuklarla çalışmak istiyorsak onlarla çalışabiliriz. Gençlerle, yetişkinlerle, hayvanlarla, doğa için birçok farklı alan var. Önemli olan biz hangi alana daha uygunuz onu seçmek.
Hı hı.
Sonrasında da gönüllülük şöyle oluyor. Gönüllülük çeşidini seçmemiz gerekiyor. Bu da şu demek, bir tane gönüllülük yok. Yani Türkiye'de gönüllülük yapmak istersek çok çok farklı alanlar var. Gönüllülük seçenekleri var. Bunlardan bir tanesi mesela iletişim gönüllüsü olabiliriz. Bazen işte AVM'lere gidiyoruz, orada standlar görüyoruz. İnsanlar o derneği başkalarına tanıtmaya çalışıyorlar, anlatmaya çalışıyorlar.
Hı hı.
Çok güzel bir şey. Bu şekilde bir destek verebiliriz. Ya da ofis gönüllüsü olabiliriz mesela. Ofis gönüllüsü dediğimiz şeyde de şöyle, ofise gidiyorsunuz, orada yardımcı oluyorsunuz.
Hı hı.
Ofiste ne iş varsa telefonlara bile bakabilirsiniz.
Onun dışında etkinlik gönüllüsü. Bu çok hani tatlı bir gönüllülük çeşidi bence. Çünkü her hafta düzenli olarak o STK'ya gidip neyle ilgili çalışıyorsanız, hayvanlarla ilgili çalışıyorsanız hayvan barınağına gidip orada gönüllü olmanız gerekiyor demek. Ve aynı zamanda bunu online bir şekilde de yapabilirsiniz.
Hı hı.
Mesela sosyal medya gönüllüsü olabilirsiniz. Burada da hiç derneğe gitmeye gerek kalmadan işte evinizden online bir şekilde içerik oluşturabilir. Bu şekilde gönüllülüğe katkı sağlayabilirsiniz. Bu şekilde gönüllülüklere ulaşabilirsiniz, yapabilirsiniz.
Hı hı.
Bir de bunu yaptıktan sonra, bunlara karar verdikten sonra asıl yapılması gereken şey gönüllü başvurusu.
Hı hı.
O da nasıl oluyor? Bir Google araması sonucunda hemen ulaşabileceğimiz bir şey artık. Çünkü işte gönüllü olacağınız STK'yı seçiyorsunuz mesela. Sonra o web sitesinde bir gönüllü ol kısmı var. O gönüllü ol kısmına tıkladığınız zaman sizden böyle belli başlı bilgiler istiyorlar. İşte adınız, soyadınız, eğitiminiz vesaire gibi küçük bilgiler. Ondan sonra gönüllü başvurusu yaptıktan sonra STK'daki kişiler size ulaşıyorlar ve gönüllülük süreciniz başlıyor. Bu da şu demek değil, ben başvurur başvurmaz hemen gönüllü olacağım diye değil. Biraz onlar sizi eğitiyorlar aslında. Eğer çocuklarla çalışıyorsanız çocuklar için sizi eğitiyorlar. Onlarla buluşabilir hale getiriyorlar ve sonrasında siz de hazır bir şekilde çocuklarla gönüllü oluyorsunuz, gönüllülük yapıyorsunuz ya da bu hangi alansa.
Hı hı. Hı hı.
Bu şekilde bir süreç var gönüllülükle ilgili.
Hı hı.
Genel olarak söyleyeceklerim yani gönüllülüğün işte hangi alanlar var, ne çeşit gönüllülükler yapabiliriz ve neler oluyor, nasıl başvuru yapıyoruz bunlar. Peki bunlara ek olarak senin gönüllülükle ilgili söylemek istediğin neler var? Bunlar tamamen başvuru aşamasıydı.
Şunu söyleyebilirim. Gönüllü olmakla yardımseverlik sıkça karıştırılıyor. Mesela bir yardım kampanyası için SMS göndermek, evdeki kullanmadığımız eşyaları, kıyafetleri, kitapları ihtiyaç sahipleri için toplayan kurumlarına iletmek. Bunlar aslında yardımseverlik altında yaptığımız şeyler. Gönüllülük bir nevi masanın diğer tarafında olmak. Yani toplanan bu paralarla, yardımlarla bir köy okuluna kütüphane kurulmasına destek olup raflarına kitapları dizmek ve gelen kıyafetleri de o köydeki çocuklara giydirmek demek gönüllülük.
Hı hı.
Bununla birlikte işte çok yoğunum, katkı sunacak bir şeyim yok, bana neden ihtiyaç olsun ki? Aslında birçoğumuzu gönüllülük karşısında atalete iten en yaygın nedenler. Elif, emin ol, o kadar çok ihtiyaç var ki bu alanda faaliyet gösteren STK'ların en büyük sermayesi gönüllü insan gücü.
Hı hı.
Hepimizin mutlaka katkı sunabileceği bir becerisi, yeteneği var. Sadece bunu farkında olup harekete geçmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Yani haftada bir saatimizi ayırıp kendi sesimizden kitap okuyarak görmeyen birinin hayal dünyasının kapılarını açmasına destek olabilir. Dediğin gibi stand gönüllüsü olup ilgi duyan başka gönüllü adaylarına sesimizi duyurabilir. Veya çocuklarla haftada sadece 2 saatimizi geçirerek birer abi ve abla olarak onlara rol model olup onların hayata hazırlanmalarına yardımcı olabiliriz.
Ya da spor yapıyorsunuzdur, koşarak her adımımızda farklı bir STK'nın tanınmasına ve yardım toplanmasına destek olabiliriz. Tüm bunlara bakınca başkaları için bir şeyler yapıyormuşuz gibi geliyor ama aslında en çok kendimiz için bir şey yapıyoruz. Mutluluk seviyemiz artıyor, stresimiz azalıyor. Yaptığımız çalışmalar sayesinde farklı yetenek ve becerilerimizi keşfediyor ve bunları geliştiriyoruz. Gönüllülük bizlere iş ve özel hayat arasında daha dengeli bir hayat için bir fırsat sunuyor. Ben bu sebeple herkesi gönüllü olmaya, sınırlarını zorlayarak konfor alanının dışına çıkıp yeni deneyimler kazanmaya, iz bırakmaya, yani aslında birer süper kahraman olmaya davet ediyorum.